Huzurlu günler, toprağın huzuru takipçileri. Bugün eşimle biraz yürüyüş yapmak istiyoruz. Bakalım yol bizi nereye götürecek? Önce bir tavuklarımıza selam verelim ve yolumuza düşelim. Yolda giderken gördüğünüz gibi bu ağaçlar kötü kokar ağaç. Diğer bir deyimiyle osuruk ağacı. Her yeri kaplamışlar. En çabuk büyüyen ağaç bunlar. Burada böğürtlenlere rastladık. Böğürtlenler toplanmadığı için dalında maalesef kurumuşlar böyle. Ah, şimdi olsaydınız da yeseydim ben sizi. Hadi bakalım nereye gidiyoruz. Şimdi şuradan geçip ırmağı bulalım arkadaşlar. Tabii ki önceden ne kadar güzeldi buralar. Şimdi hiçbir şey maalesef eskisi gibi değil. Buralara çok e, artık son senelerde sel geldiği için toprak taşıdılar ve ırmağın düzeni tabii ki bozuldu. Irmak da zaten eskisi gibi gür değil, temiz değil. Çok oynardık eskiden bu ırmakta. İçine girerdik. Kurbağa yavrularından balık evler yapardık. Etrafında çok güzel çamur olurdu. Çamurdan kulübeler, evler yapardık. Toprak kavurur yemek yapardık. Ne güzel günlerdi. Üstünden ne kadar zaman geçerse geçsin, suyun verdiği huzur hep aynı. Tam dolaşırken emmioğlunun bahçesine doğru geldik. Emmioğlu bu ayvaların hiçbirini toplamamış. Biz de uzaktan sarı sarı görünce hemen yanına gelmek istedik. Gördüğünüz gibi sanki sarı lambaları ağaçlara takmışsın gibi o kadar güzel duruyorlar. Yapraklar da dökülüp ayvalar kalınca o kadar hoş bir görüntüsü olmuş. Eşim buradaki ayvayı kopardı ama sanırım gözü ilerideki ayvalarda.
Allah'ım şunların güzelliğine bak. Gerçekten lambaları takmışsın gibi. Ay çok güzeller, çok. Sübhanallah.
Güzel.
Ayvayı kopardım. Hemen üstüme silmem lazım. Onun tadına benim de bakmam lazım.
O kirli.
Hmm. Yumuşacık. Çok güzel.
Toplayalım mı eve?
Niye?
Poşetimiz yok ama.
Hmm. Yiyelim olsun. Gezerken yolda davun ağacı gördüm. Üstünde mis gibi davunlar var. Doğayı gezip de doğada böyle bir şeyler bulup yemek o kadar hoşuma gidiyor ki anlatamam size. Davun ağacı çok şifalı ve nazara karşı çok iyi gelen bir ağaç. Burada da yemişen buldum. Ama bu yemişenler nasıl tatlanmış. Hmm. Nasıl yumuşamış. Şöyle çekirdeği var. Of. Harika, harika. Mükemmel bir tadı var arkadaşlar. İnci gibi dizilmiş, inci gibi. Bu gördüğünüzse kocaman bir davun ağacı. Kim bilir nelere şahitlik etmiş bir ağaç bunlar. Çocukluğumda bunlardan davun yerdik ve hala mis gibi davun veriyorlar.
Umarım bu ağaçlar yok olmaz. Bizim çocuklarımız gördü şu anda. İnşallah torunlarımızın da görmesi nasip olur. Ve bu bizim elimizde. Bugün sizlerle kısa bir vlog çektim. Umarım eğlenceli bir vlog olmuştur. Memnun kalmışsınızdır. Hep beraber gezelim istedim. Hayırlı huzurlu günler arkadaşlar. Hoşça kalın.